Öncelikle hepinize yoğun sınav hazırlıklarından dolayı başarılar dilemek istiyorum. Gerçekten yoğun bir süreçtesiniz şu anda ve aslında bu yoğun süreçte biraz çevrede olan bitenden kopuyoruz. Çok takip edemiyoruz. Ama hani biz takip etsek de etmesek de, farkında olsak da olmasak da dünya gelişiyor. Ve siz de tahmin edersiniz ki yabancı diller bu noktada gerçekten büyük bir öneme sahip. Hatta yani öyle bir dereceye geldi ki bu iş, bir yabancı dili öğrenmiş sayılabilmek için onlarca sınava girmek gerekiyor. Benim geçen sene 9. sınıfta girdiğim DSD1 sınavı da böyle bir sınavdı. Ve ben okula sıfır Almanca ile gelmiştim. Yani Almanca konusunda bilgim merhaba nasılsından öteye çok geçmiyordu. Ve bunun dışında sınav öncesinde de gerçekten çok stresli bir zaman yaşamıştım. Çünkü bir sınava girmek streslendiriyor bizi. Ama bunun sonucunda tabii çok çalışmıştık. Bu yapılması gereken bir şey. Ve sınavı ben tam puanla geçtiğimi öğrenince gerçekten tüm çalışmaların karşılığını görebileceğimizi anladım. Siz de bunu hiçbir sınavda, özellikle de yabancı dil sınavlarında unutmayın ve benim size tavsiyemce bu yeni gireceğiniz sınavın hazırlığı biter bitmez yabancı dillere yoğunlaşın ve onlara öncelik vermeye başlayın. Çünkü gerçekten bunu yaparsanız 1-2 yıla kalmadan bunun meyvelerini toplamaya başlayacaksınız. Tekrardan başarılar diliyorum hepinize.
Hallo, ich heiße Fulya Tuyan und bin die Abteilungsleiterin der Deutschabteilung am Gymnasium. Ich möchte euch heute kurz über die DSD-Prüfung informieren. DSD bedeutet Deutsches Sprachdiplom. Das DSD wird in zwei Stufen erteilt. Einmal das DSD 1 und einmal das DSD 2. Mit diesen Sprachdiplomen habt ihr die Möglichkeit, euch an deutschen Universitäten zu bewerben und dort zu studieren. In Istanbul gibt es gesamt 8 DSD-Schulen und das Alkev-Gymnasium ist eine davon. Wir würden uns freuen, euch am Alkev-Gymnasium begrüßen zu dürfen. Aber vorher wünschen wir euch viel Erfolg bei der Aufnahmeprüfung.